Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün gene sizinle bir anım paylaşmak istiyorum. Böyle nasip oldu, bir ara Güney Amerika'ya gitmiştim. Orada kahvaltı yapıyoruz misafir olduğum evde. Evin bir tane küçük kızı var. Liseye yeni başlamış. İsmi de Makarena. Dedim Makarena, sen yumurtayı seviyor musun? Yumurta yiyor anda. Evet seviyorum dedi. Peki yumurtayı dedim kim yapıyor? Dedi ki tavuk yapıyor. Çok özür diliyorum, affınıza sığınıyorum. Dedim tavuk neresiyle yapıyor? Öyle dedim düşünsün diye. Güldü. Peki dedim biz yedi milyar insan ellerimizle yapamadığımız, yani sarısı üzerinde zar var, efendim beyazı, kabuğu, rengi, içindeki vitamini, yani insanların elleriyle yapamadığını tavuk nasıl başka yeriyle yapabiliyor? Tavuk bir kuştur yani bir hayvandır. Nasıl yapıyor? Yani çocuk böyle düşündü düşündü. Evet evet ben inanıyorum ki Allah yaptırıyor dedi. Değerli canlar, hakikaten Cenab-ı Hakk'ın marifetlerini düşündüğümüz zaman muhakkak ki Rabbimizi kabul edeceğiz. Çünkü bir iğne bile ustasız olmaz, bir duvar ustasız olmaz, bir kitap katipsiz olmaz, hiçbir sanat sanatkarsız olmaz. Öyle de bu kainat da Allahsız olmaz. Aşkı niyaz ediyorum herkese.